Soru, yandaki forma göre combo box'tan seçilen işlemi yapan programı kodlayınız. Uygun form oluşturulduktan sonra hesapla butonuna çift tıklanır. Buton bir klik metodu açıldıktan sonra say bir, say iki ve sonuç isimli üç tane tam sayı değişken tanımlanır. Say bir ve say iki değişkenlerine sırasıyla textbox bir ve textbox ikide bulunan kullanıcının girdiği değerler convert yaparak aktarılır. If komutu kullanılarak ComboBox bir text değeri kontrol edilerek kullanıcının seçtiği işleme göre sonuç değişkenine değer aktarılır. Örneğin toplama işlemi için sonuç değişkenine say bir ve say iki toplatılarak aktarılır. Daha sonra textbox üç text değerine sonuç değişkeni string'e çevrilerek aktarılır. Toplama işlemine ait if komutu kopyalanarak eğer ComboBox bir text değeri çıkarmaya eşitse sonuç değişkenine say bir ve say iki çıkartılarak aktarılır. Daha sonra textbox üç text değerine sonuç değişkeni string'e çevrilerek aktarılır. Toplama işlemine ait if komutu kopyalanarak eğer ComboBox bir text değeri çarpmaya eşitse sonuç değişkenine say bir ve say iki çarpılarak aktarılır. Daha sonra textbox üç text değerine sonuç değişkeni string'e çevrilerek aktarılır. Aynı işlem bölme için de yapılır. Eğer ComboBox bir text değeri bölmeye eşitse sonuç değişkenine say bir ve say iki bölünerek aktarılır. Daha sonra textbox üç text değerine sonuç değişkeni string'e çevrilerek aktarılır.